Hepinize merhaba arkadaşlar. Beklenen gün geldi. Hint bülbülümüze eş aldık.
Eş bu.
Evet.
Bulduk. Bulalım.
Bir ay oldu. Ee, erkeğimiz de gerçekten de tek başına çok canı sıkıldı. Çıldırıyor neredeyse. Güzel bir dişi aldık. Beyaz alacağım demiştim. Beyaz aldım. Böyle çok hafif bir çikolataya, tatlı bir çikolataya vuran bir beyaz. Olağanüstü bir rengi var. Maşallahlarınızı eksik etmeyin bu arada. Şimdi bunu salacağız. Bakalım bizim erkeğimiz nasıl karşılayacak. Muhtemelen e, bu da yavrulamış. E, yavrusunu da gördüm bunun. Normalde yavru alınmış. Yavru bakmış. E, acemi bir dişi değil. O yüzden burada da en kısa zamanda yumurta, en kısa zamanda yavru alacağımızı tahmin ediyorum. Şimdi bunu yavaş yavaş erkeğimizin yanına salalım. Pis.
Tuttum mu?
Evet, tuttum. Dişimiz burada.
Öyle tutma. Öyle tutma. Zarar görür.
Yok, ben bol bırakıyorum. Çok tatlı bir rengi var. Aç Ecrin kafesi.
Hemen gönder.
Böyle bol yaptığın zaman kuşa hiçbir şey olmaz. Haydi bismillah.
Sağ ol.
Geldi. Evet, bakalım erkeğimiz
Bu kim la diyor.
erkeğimiz nasıl karşılayacak? Şu an dişi de şaşkın. Erkeğimiz ötmeye başladı. Tepesini dikti. Ecrin sen böyle gel tatlım.
<laughs> Nereye?
Şöyle gel. Ben de buradan böyle daha net çekerim. Dişimiz de gördüğünüz gibi şu şekil bir rengi var. Şimdi biz biraz yaklaştık diye o yüzden biraz tedirgin oldu erkeğimiz. Dişimiz de şu an çok şaşkın. Şöyle bir yukarı doğru çıkmasını sağlayalım.
Uçamıyor.
Tamam. Yok, uçar o. Uçar o da. Daha kafesi bilmiyor. O yüzden
Bir üç gün alır. İki gün.
heh, çıktı yukarı. Şöyle önden çekelim. Evet, gördüğünüz gibi dişimiz burada, erkeğimiz burada. Erkeğimiz kur yapmaya başladı.
İstiyorum erkeğimiz onun yanına gitsin. Bakalım ne tepki verecek ama o da çekiniyor. Dişimizin de maşallah var, çok tatlı. Gerçekten çok tatlı bir rengi var. Arkadaşlar bu arada maşallahlarınızı eksik etmeyin. Kuşlarımız nazar olmasın. Çok zor buldum bu dişiyi. Çok şeker, çok tatlı bir dişi. Evet, yan yana geldiler. Biraz böyle uzaklaşalım. Bakalım tepkileri ne olacak. Bunlar çok kısa sürede muhtemelen eşleşecek. Dişi zaten pek çekinmiyor. Bunların yumurtlama, yavrulama, yavru büyütme videoları da gelecek arkadaşlar. Bunlardan çok merak ediyorum ne renk yavru çıkacak. Erkek mutasyonlu zaten. Dişi de tam be- beyaz değil. Parçalı. Çok güzel yavrular çıkacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Sizi daha fazla bekletmeyelim. Gördüğünüz gibi alıştılar zaten. Ecrin'le sonlandıracağız videoyu.
Sizi <clears throat> sizi çok seviyoruz. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.